Mehmet Tezkan, her şey A K P ile başladı. İktidar Partisi'nin milletvekilleri, il yöneticileri, ilçe yöneticileri halkın içine çıkamaz hale gelmişti. Genel başkanları kapı kapı dolaşın, çalmadık kapı bırakmayın dese de ne kapı kapı dolaşacak halleri vardı ne de çaldıkları kapıdan gelen sorulara verilecek cevapları. Ekim ayından beri moralleri sıfır. Hayat öyle pahalandı ki kendileri bile bu ne demeye başladı. Çünkü Türkiye'de hiçbir dönem hayat kısa sürede bu kadar pahalanmamıştı. Çünkü Türkiye'de hiçbir dönem insanlar hızla yoksullaşmamıştı. A K P'lerin verecek cevabı olmadığı için yastık altı politikası izlemeye başladılar. Yani ortalığa çıkmama, kendini göstermeme, gizlenme politikası da diyebiliriz. Cevap vermek zorunda kalanlar da Avrupa'da benzin bizden pahalı, Avrupa enflasyondan kırılıyor, Avrupa'da insanlar ekmek kuyruğunda, gıda kuyruğunda, Avrupa yokluk çekiyor gibi saçma sapan sözler sarf ettiler. Konuşmasalar daha iyiydi çünkü alay konusu oldular. En son yaşanana bakın, skandal. Pide altı lira oldu. İnsanlar nasıl alacak sorusuna A K P Grup Başkan Vekili pide hemen bayatlayan üründür, somun ekmek hemen bayatlamaz yanıtını verdi. Pide sizin neyinize demek istedi herhalde. Öyle demek istemese bile bu anlama geldi. Diyorum ya, abandone vaziyetteler. Ağızlarından çıkanı kulakları duymuyor. A K P Genel Başkanı da şaşkındı. Ekonominin bir dokunuşta allak bullak olacağını tahmin etmiyordu. Uzun süre ne diyeceğini bilemedi. Sonunda buldu. Nas var dedi. Herkesi bağladığını söyledi. Bir Müslüman olarak nas neyi gerektiriyorsa onu yapacağını ilan etti. Tutmadı tabii. İnandırıcı bulunmadı. Zamların üzerini örtemedi. Çare olamadı. Erdoğan baktı ki işler her geçen gün kötüye gidiyor, partisi teslim bayrağını çekti çekecek halde ölü toprağını atmak için bir dizi toplantı düzenledi. Çeşitli vesilelerle il ilçe başkanlarını, parti yöneticilerini toplayıp onlara moral vermeye çalıştı. Milletvekilleriyle gruplar halinde görüşerek gönüllerini okşadı. Pazartesi günü Vefa adı altında eski milletvekillerine hitap edecek. Anladığım kadarıyla şöyle bir taktik izliyor. A K P'nin iktidara gelişini milat yaptı. Eski Türkiye yokluk içindeydi, A K P'li Türkiye bolluk içinde. Türkiye'nin kaderi A K P ile değişti. Bu söylemin ilk örneğini dün kendi verdi. Biz geldiğimizde bırakın paletli ambulansı, normal ambulans yoktu dedi. Daha önce de elektrik yoktu demişti. Buzdolabı fırın yoktu demişti. Türkiye'de olan biten her şeyi A K P'ye mal etmek istiyor. Her şey A K P ile başladı algısını oluşturmak istiyor. Birinci taktik bu. Gerçek olmasa da abartılı mukayese. İkinci taktikse A K P'nin yaptıklarını anlatmak.
Bugün Çanakkale Köprüsü'nün açılış töreni var. Şova dönüştürecek. Sadece yeni köprü değil, bugüne kadar yapılan bütün köprüler, otoyollar, havaalanları, tüneller video gösterisiyle uzun uzun anlatılacak. Maliyetlerini, verdiğimiz garantileri, sırtımıza bindirdiği yükü, müteahhitlerin neler kazandığını sormayın. Mecbur çoğu kanal kesintisiz yayınlayacak. Peki vatandaş bugüne ilişkin soru sorarsa? Önümüz Ramazan, iftarlık bile alamıyoruz. Sahurda sofraya ne peynir koyabiliyoruz, ne zeytin, ne yumurta. Eti unuttuk zaten derse A K P'li vekiller ne yanıt verecek? Ne yanıt vermeli? Erdoğan'ın yanıtı şu, yaşadığımız geçiş sürecinin bedelidir. Evet evet, geçiş sürecindeymişiz. Çin modeli dediler olmadı. Türk modeli dediler işlemedi. Nas sebebiyle diye dine sığındılar tutmadı. Pahalılığa yeni bahane bu. Geçiş sürecinin bedeli. Nereden nereye geçiyoruz biri çıkıp izah etse. Bedelini seksen bir milyon ödüyor ama kimse geçiş sürecinin ne olduğunu bilmiyor. Bakanlar bile, A K P'li vekiller bile, A K P'yi yönetenler bile. Erdoğan'ın bile izah edeceğini zannetmiyorum. Açıklaması olsa basın toplantısı düzenler, tane tane anlatır. Bizde otuz beş liraya satılan peynirin bir yılda neden yetmiş liraya çıktığını, doların yedi liradan on dört buçuk liraya neden yükseldiğini, Türk lirasının neden dünyanın en değersiz paralarından biri olduğunu anlarız. Pardon, hani Türkiye Cumhuriyeti olarak biz artık köprüyü geçmiştik. Berat Albayrak böyle dememiş miydi? Mehmet Tezkan.